Esrarengiz Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşlanmış yumurtanıza lezzet katacağınız harika bir tarifle geldim. Gelin tarife geçelim. Şöyle küçük bir tenceremin içerisine dört tane yumurtamı koydum ve üzerine iki parmak geçecek kadar su dolduruyorum. Bu şekilde haşlamaya alıyorum. on on iki dakika kadar bu şekilde pişiriyoruz. Bu arada benim yumurtalarımdan biri birazcık çatladı. Bunu engellemek için içerisine yarım çay kaşığı kadar tuz ekleyebilirsiniz. Haşlanan yumurtalarımı soğuk suya alıyorum. Sonrasında kabuklarımı güzelce temizliyorum. Bu şekilde ikiye ayırarak ikinci bir pişirme işlemi için hazırlıyorum yumurtalarımı. Bir sahanımın içerisine bir buçuk yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Güzelce eritiyorum. Sonra bunun üzerine baharatlarımı, sevdiğimiz baharatları ekleyebilirsiniz. Şöyle bir çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar kekik ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da kırmızı pul biber ekliyorum. Bütün baharatlarımı tereyağında bir çeviriyorum. Güzelce orantılı bir şekilde her yerine dağılıyor. Sonra üzerine ikiye ayırmış olduğum yumurtalarımı bu şekilde kapatıyorum. Hızlı hızlı hepsini tamamlıyorum. Bundan sonrasında küçük bir kaşıkla kenarından almış olduğum yağlarımı bütün yumurtalarımın üzerine küçük küçük gezdirerek hepsinin üzerine yağının yayılmasını sağlıyorum. Bu şekilde bakın. Ben kaşığımı hemen değiştiriyorum ve hepsinin üzerine şu şekilde yayıyorum tereyağımı. Çok güzel görünüyor. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. En son olarak şöyle üzerine bir miktar tuz gezdiriyoruz. Yumurtamız servise hazır. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenilerinizi bana sunmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı günler dilerim.